Merhabalar Türkiye'nin güzel insanları, bunca zorluğa rağmen halen hayatta kalmayı başaran gerçek Survivor'lar. Survivor'ın anlamı Türkçe'de sağ kalan veya hayatta kalan demektir. O yüzden günümüz Türkiye'sinde bu ekonomik koşullara ve diğer etmenlere rağmen hayatta kalan herkes gerçek birer Survivor'dır. Asgari ücret veya emekli maaşıyla, belki de bunun bir tık üstüyle kira ödeyen, çocuk okutmuş veya okutan, elektrik, doğalgaz ve su faturaları ödeyen ve hala nefes alabilen herkes gerçek kahramanlardır. Ah şunu bir anlayabilsek, biz aslında o kadar zengin bir ülkede bu hayatı yaşıyoruz ki. Daha doğrusu bu zenginlik içerisinde bu hayat zorla bize yaşatılıyor ve dayatılıyor. Çok sevdiğim bir söz vardır. Türkler en son Kurtuluş Savaşı'nda yan yana geldiler diye. Gereksiz hassasiyetlerden arınıp biraz düşündüğünüzde ne kadar doğru olduğunu göreceksiniz be. On yıllardır bizi sağcı, solcu, dinci, laik, şucu, bucu diyerek kamplaştırdılar. Ve ne yazık ki büyük oranda da başarılı oldular. Zaten biliyorsunuzdur ama ben gene de tekrar edeyim. İçinde yaşadığımız toplumu etiketlerle kamplaştıran ve birbirine kırdıran tüm odaklar Kurtuluş Savaşı'nda da dedelerimizi ve nenelerimizi yenemeyenler. Toplum dışarıdan dayatılan suni ideolojilerle kamplaştırılıp savaşırken ülkemiz geri bırakılıyor. Eğitim sistemimiz çökertiliyor, kaynaklarımız sömürülüyor ve satılıyor. Bunu elbette ki bu ülkedeki suç ortaklarıyla yapıyorlar. Biz birbirimizle uğraşırken onlar geri planda zenginlikleri paylaşmaya devam ediyorlar. Eğer Ankara'da yaşayan varsa her gün akşam saatlerinde Balgat'taki plastik palmiyeli altın varaklı kafelerde gündüzleri kameralar önünde birbirleriyle kavga eden politikacıların, parti ismi vermiyorum, hepsi aynı, aynı masalarda nasıl keyifle oturup gülerek pazarlıklar yaptıklarını görebilirsiniz. Aç gözünü güzel Türkiye'min insanı, aç. Aç ki aç kalma, ileride çoluğun çocuğun da aç kalmasın be güzel kardeşim. Neyse efendim, şimdi tımarhane gündemimize dönelim. Yeni bir haftaya her zaman olduğu gibi yine akıllara zarar gündem haberleriyle başladık. Videomuza başlamadan önce bizlere destek olmak için lütfen abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın ki YouTube algoritması bu videoyu daha çok kişiye ulaştırsın. Sadece birkaç saniyenizi ayırıp yapacağınız bu destek bizim için çok değerli. Şimdiden teşekkür ederiz. Çok değil, aşağı yukarı bir sene önce Sedat Peker çektiği ifşa videolarıyla sosyal medyanın aslında ne kadar önemli olduğunu ortaya koymuştu.
Aylar boyunca Türkiye Sedat Peker videoları ile yatıp kalktı. Peker geçmişte ortak olduğu veya şahit olduğu suçlara dair deprem niteliğinde ifşalar yaptı. Peker'in o kadar çağrısına rağmen muhalefetten bir Allah'ın kulu bile bu ifşalara sahip çıkmadı ve üzerine gidemedi. Meclis kürsüsünden kendi partililerine isim bile veremeden tiyatro yapmakla yetindiler. Son altılı masa rezaleti sonrasında muhalefetin aslında ne kadar tırt ve dandik olduğu da ortaya çıktı zaten. Bugün gündeme Sedat Peker'le ilgili bomba bir haber düştü. Dubai'de beklemekten sıkılan ve muhalefet başta olmak üzere Türk halkından yaka silken Peker üniversiteye başlamış. Evet evet yanlış duymadınız, Sedat Peker üniversiteye başlamış. Güvenlik gerekçesiyle Peker'in okuduğu okulun adı gizli tutuluyor ama Google'da kısa bir araştırma yaptığımda Peker'i öğrenci olarak kabul edebilecek tek üniversitenin Abu Dhabi Özel Üniversitesi olduğunu gördüm. Diğer üniversiteler devlet üniversitesi olduğu için Sedat Peker'i öğrenci olarak kabul etmeleri mümkün değil. Acaba Sedat Peker burada ne eğitim alabilir düşüncesiyle de okulun web sitesine incelediğimde kendimi gülmekten alamadım. Şimdi sıkı durun, okulda psikoloji bölümü de var. Videoları hatırlarsınız, Sedat Peker birilerine hepsinin psikoloğun olacağım bekle beni mesajını veriyordu. Verdiği sözleri tutma konusunda biraz obsesif olan Peker galiba bu sözünü de tutmaya niyetlenmiş görülüyor. Hadi hayırlısı bakalım. Sedat Peker'in İsmail Saymaz ile Türk halkına ilettiği mesaj ise aynen şöyle. Anlattığım birçok konunun son operasyonlarla doğruluğu kanıtlanıyor olsa da çok istesem de şu an için Türkiye'ye dönmek gibi bir düşüncem yok. Abu Dhabi'de yaşadığım aile hayatı ruh dünyama iyi geldi. Gerilimlerle dolu yaşadığımız üç sene çocuklarımı da ailemi de çok yordu. Yeni bir maceraya gerek görmüyorum. Gördüğünüz gibi Peker diplomayı almadan dönmeyeceğini beyan etmiş. Bu arada Peker'in hocalarının ve rektörünün yerinde olmak istemezdim malum sebeplerden ötürü. Sedat Peker'den kalan boşluğu bildiğiniz gibi Muhammed Yakut doldurmaya devam ediyor. Şu an İspanya'da yaşayan Muhammed Yakut peş peşe ifşalara devam ediyor. Dilan Polat ve Engin Polat'ın mail order yaparak kara para akladıklarını ilk olarak o ortaya atmıştı. Polatların tutuklanmasıyla birlikte bundan birkaç sene önceye kadar meteliğe kurşun atarken birdenbire zengin olan ve Instagram'da yalan hayatlar sürerek insanların öfkesini toplayan fenomenlerin kabus dolu günleri başlamıştı. Polatlardan sonra herkes tutuklanma sırası için farklı isimleri ortaya atarken Bahar ve Nihal Candan kardeşler ani bir deparla öne çıkarak gündem oldular.
Ve de paket oldular. Çok değil, birkaç hafta öncesine kadar Instagram'da ışıltılı lüks hayat videolarını izlediğimiz Candan kardeşler şu sıralarda adliye koridorlarındaki feryatları ile akılda kalmaya devam ediyor. Eğitimleri, para eden diplomaları olmayan ama her şeyden önemlisi çalışmadan, çabalamadan lüks hayat peşinde koşan herkesin yolu bir şekilde adliye koridorları ve parmaklıklarla kesişiyor işte. Keşke bu görüntüler özellikle gençlere biraz ders olsa ama işin açıkçası ben pek umutlu değilim. Ülkenin son yirmi senede geldiği durum maalesef ki insanları bu hale getirdi. Diziler, filmler ve magazin programlarıyla toplumun ayarları maalesef bozuldu. Gençler artık çalışarak bileklerinin hakkıyla bir şeyler elde etmek yerine bir şekilde yolunu bularak kısa yoldan köşeyi dönme arzusu içinde. Böyle bir şeylere özendirilmedikleri için onları çok da fazla suçlayamayız aslında. Lüks arabaların içinde pudra şekeri çekerek milyonlarla oynayanları gördüklerinde hepsinin bir şekilde gözü boyanıyor maalesef. Fenomenler demişken konuya biraz daha devam etmek istiyorum yüksek müsaadenizle. Hepimizin radarına giren bu eğitimsiz ve parlak sarı metale takıntılı tiplerin birçoğunun ortak noktalarını fark etmişsinizdir. Neredeyse hepsinin güzellik merkezleri var biliyorsunuz. Birkaç sene öncesine kadar asgari ücrete talim eden bu tipler birdenbire önce estetik operasyonlar geçirerek kasayı düzeltiyorlar. Sonrasında da mesleki bir donanımları olmadıkları halde süper lüks güzellik merkezleri açıyorlar. Yahu Scarface yani Yaralı Yüz filminde Al Pacino'nun canlandırdığı Tony Montana isimli karakter de mafyacılıktan parayı bulunca hemen kardeşine bir güzellik merkezi açarak orada para aklamaya başlamıştı. Yahu biraz yaratıcı olsaydınız be keşke. Gerçi suç onlarda değil, onlara emanetçi olarak bu işleri yaptıranlarda. Arkada ne kadar muazzam paralar döndüğünü siz hesap edin. Bizim çakma fenomenler önlerine atılan üç kuruşluk komisyonlarla Porsche'lerden inip Ferrari'lere biniyorlar. Gerçi en sonunda da cezaevi ring aracına biniyorlar, o başka bir mesele. Dilan ve Engin Polat'ın avukatı ve muhasebecisi Ahmet Gün itirafçı olmaya karar verdi ve şimdiye kadar verdiği ifadelerle Polatların uzun yıllar boyunca cezaevinde kalmasını garanti altına aldı. Ama ifade tutanaklarını okuduğumuzda şu detay gözlerden kaçmadı. Bakın burası çok şokomelli, lütfen iyi dinleyin. Yüz milyonlarca liralık kara para trafiğini senelerdir yürüten ve muhasebe kayıtlarını tutan Ahmet Gün'ün bu işin en tepesindeki ismi veya isimleri bilmeme imkanı var mıdır arkadaşlar? Elbette ki yok. Ama savcılıkta ifadesi alınırken senelerce içeride kalmayı gözü yemediği için çözüldü. Ve kim bilir ne pazarlıklar sonrası Dilan Polat ve Engin Polat'ı harcadı ama isim vermedi, veremedi. Aynı şekilde bu altın tozu sever Polatgiller için de geçerli.
Adliye koridorlarında ayıldılar, bayıldılar ama ağızlarını bıçak açmadı. Açamazlar da çünkü ağızlarını açsalar başlarına ne geleceğini sizin de tahmin ettiğiniz üzere herkesten daha iyi biliyorlar. Bunlar cezaevine girdiklerinde Muhammed Yakut, Polatgiller için en güvenli yerin cezaevi olduğu vurgusunu açıkça yapmıştı. Şimdi ortalık biraz durulmuş gibi görünse de önümüzdeki günlerde bu konunun çok daha dallanıp budaklanacağı kesin. Bizim emanetçi çakma fenomenler mal kaçırma başta olmak üzere muhtemelen şu günlerde bir şekilde yurt dışına çıkabilmenin yollarını arıyorlardır. Ama bence biraz geç kaldılar. Masak şu an Instagram'da görgüsüzlüğün ve rüküşlüğün dibine vuran, insanlar ay sonunu nasıl geçireceğim hesaplarıyla kıvranırken haram yoldan elde ettikleri servetle en büyük terbiyesizlikleri yapan beş yüz küsür fenomenin attığı tüm adımları inceleme altına aldı. İşin neden uzadığı konusunda ise MASAK personelinin bu işte yetersiz kaldığını ve ilgili bölümlere yeni personel takviyesi yapıldığını düşünüyorum. Konuyla ilgili Ali Yerlikaya'nın talimatı çok açık. Emniyetin sürekli operasyonlarla çetelerin belini bükmesi her aklı başında vatandaş gibi beni de mutlu ediyor. Ama ben de herkes gibi şu soruyu sormadan edemiyorum. Madem tüm bu çeteler ve örgütler hakkında devlet bu kadar bilgi sahibiydi, neden bunların senelerce toplumu çürütmelerine müsaade edildi? Tüm bu soruşturmalar sonucunda bu işlere göz yuman bürokrasi içindeki isimlere dokunulacak mı? İşte bu soruların yanıtını hep birlikte yaşayarak göreceğiz. Altılı Masa rezaleti tel tel döküldükten sonra Kemal Kılıçdaroğlu'nun resmen koltuğa yapışması sonrası ilk önce C H P'nin çöküşünü içimiz acıyarak izlemiştik. Arkadaş ne büyük tiyatro izletilmiş bize be. Düşününce hala içim acıyor, hepimiz aldatıldık ve kandırıldık. Sonrasında İmamoğlu destekli Özgür Özel nihayet hamle yaptı ve C H P üzerindeki yükten kurtuldu. Kurtuldu ama bu saatten sonra fayda eder mi? İşte onu bilemem. Açıkçası ben de pek umutlu değilim. C H P sonrası yaprak dökümü şimdi de İYİ Parti'de yaşanıyor. Meral Akşener'in yerel seçimlerde her şehirde bağımsız adaylarla seçime giriyoruz açıklaması sonrası partisi erimeye başladı. Bunu gören M H P şimdiden İYİ Parti küskünlerine yeşil ışık yakarak partiye devam etmeye başladı bile. Akşener'in partisinden istifalar ise ışık hızında devam ediyor ve Akşener bunları durduramıyor. Tüm bu yaşananlar ise Demirel'in o meşhur sözünü doğrulamaya yetiyor. Neydi o söz, hatırlayabildiniz mi?
Eğer hatırlayamadıysanız sizi bekletmeyeyim. Siyasette yirmi dört saat çok uzun bir süredir ama rahmetli Demirel bugünleri görebilseydi büyük ihtimalle o meşhur sözünü siyasette yirmi dört dakika çok uzun bir süredir olarak güncellerdi. Güncelleme demişken dolar bu videoyu hazırladığım saatlerde yirmi dokuz liraya dayanarak kendini güncellemeye de devam ediyor, hatırlatayım. Umuyorum ve arzu ediyorum ki çok yakın bir gelecekte ülkenin şu hale gelmesinde büyük emeği olan tüm yaşlı siyasetçiler Kılıçdaroğlu'nun akıbetini paylaşarak sağda solda Kılıçdaroğlu gibi ofis açarak koltuk arzularını bu defa ülkeye zararları dokunmadan tatmin ederler. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzur dolu günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.